İdev sesli kitap. Her güne bir ders.
Peygamberler Tarihi seksen dokuzuncu Ders Hazreti Yusuf. Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberlerden biri Hazreti Yusuf Aleyhisselam'dır. Hazreti Yusuf, Mısır halkına peygamber olarak gönderilmiştir. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın ayrı anneden olan kardeşleri onu kuyuya atmış ve eve gelip babalarına onu kurt yedi demişlerdi. Kendilerine göre Hazreti Yusuf'tan kurtulacaklardı. Hazreti Yusuf kuyuda ne kadar kaldı bilinmez. Ancak kuyudayken yoldan geçen bir kervan su almak için oraya kondu. Kervandan biri kovasını kuyuya sarkıtınca Hazreti Yusuf tutunup yukarı çıktı. Sucu adam, "Müjde," dedi kervandakilere doğru bakınarak. "Müjde, işte bir oğlan çocuk." Böylece küçük Yusuf'u beraberlerinde Mısır'a götürüp orada köle olarak sattılar. Mısır kralının veziri o gün köle pazarına uğramış ve onu satın almıştı. Çocuğu olmadığı için hanımına göstermiş ve "Ona güzel bak," demişti. "Belki bize bir faydası olur ya da onu evlat ediniriz," demişti. Allah Celle Celaluhu Hazreti Yusuf'u bu vezirin evinde yıllar yılı yaşattı. Orada büyüyüp genç bir delikanlı oldu. Hem zeki, hem kabiliyetli ve hem de çok güzel bir yüze sahipti. Evinde bulunduğu vezirin karısı Yusuf'un yakışıklılığını ve güzelliğini görüyor, şeytan tarafından aldatılıyordu. Kötü niyetler besliyordu. Bir gün bu kötülüğü gerçekleştirmek için kapıları sıkı sıkı kapatıp Hazreti Yusuf'u yanına çağırdı. Hazreti Yusuf kadının kötü niyetini anlamıştı. "Günah işlemekten Allah'a sığınırım," dedi. "Kocan benim efendimdir. Bana iyi baktı. Ona ihanet edemem." Kadın kararlı ve istekliydi. Yusuf ise genç, yakışıklı ve bekardı. Durum tehlikeliydi. Allah'ın yardımıyla Hazreti Yusuf kadından kaçtı. Kadın da arkasından koştu ve onun gömleğini arkadan tuttu. Gömlek yırtıldı. Tam kapının önünde oldukları anda kapı açıldı.
Vezir göründü. Nefes nefese kalışlarından vezirin kuşkulandığını anlayan karısı kendisini haklı çıkarmak ve suçu Hazreti Yusuf'a atmak için "Bana kötülük yapmak istedi" diye Hazreti Yusuf'a iftira attı. Ya hapis ya da can yakıcı bir ceza almalıdır dedi. O beni kendine çağırdı dedi Hazreti Yusuf. Vezir haklı ve haksızı bulmak için hanımının akrabalarından olan birinin bilgisine başvurdu. Bu kişi, bakın eğer Yusuf'un gömleği arkadan yırtılmışsa kadın suçludur. Şayet önden yırtılmışsa Yusuf suçludur dedi. Vezir, Hazreti Yusuf'un gömleğinin arkadan yırtıldığını görünce hanımının yalancı olduğunu anladı. Hanımına suçlu olduğunu ve günahının bağışlanması için tövbe etmesini söyledi. Hazreti Yusuf'a da bu işi kimseye söylememesini tembihledi. Fakat olanlar çoktan vezirin sarayından çıkmış, şehre yayılmıştı. Diğer yöneticilerin hanımları bunu dillerine dolamışlardı ve konuşuyorlardı. Vezirin karısı kendi hakkındaki dedikoduların önüne geçmek için bir plan yaptı. O kadınların hepsini evine davet etti. Onları güzel koltuklarda oturttu. Önlerine tabaklar içinde meyveler koydu ve her birinin eline de meyveleri soymak için birer keskin bıçak verdi. Kadınlara meyvelerini yemelerini söyledi. Kadınlar meyveleri soymaya başladığı anda daha önce kendisine tembihlendiği şekilde Hazreti Yusuf'un güzel elbiselerle karşılarına çıkmasını istedi. Kadınlar yakışıklılığı ve güzelliğiyle göz kamaştıran Hazreti Yusuf'u görünce farkına varmadan ellerini kestiler. Sübhanallah deyip şaşkın şaşkın baktılar. Bu insan değil, bu büyük bir melektir dediler. Vezirin karısı onların bu şaşkınlıkları esnasında işte dedi, kendisinden dolayı beni ayıpladığınız kişi budur. Andolsun ki onun olmak istedim. Fakat o hayasından dolayı kabul etmedi. Fakat istediğimi yapmazsa ya zindana atılacak ya da sürünecek.
Vezir, söylentilerin artması ve hanımının baskısıyla haklı olduğunu bildiği halde Hazreti Yusuf'u zindana attı. Çünkü insanlar içinde bir konumu vardı ve kendince bunu korumalıydı. Hazreti Yusuf zindandayken Allah Celle Celaluhu'nun ona öğrettiği gibi rüyaları yorumluyordu. Öyle ki daha zindana gelmeden o gün hangi yemeklerin geleceğini söylüyordu. Bununla beraber zindan arkadaşlarına Allah'ı ve ahireti anlatıyordu. O sıralarda kendisiyle beraber zindana giren iki kişi rüya görmüşlerdi ve Hazreti Yusuf'a bu rüyaları yorumlamasını istemişlerdi. Hazreti Yusuf aleyhisselam onlara önce Allah'ı ve ahireti anlattı. Putlara tapmamalarını ve şirk koşmamalarını söyledi. Ardından rüyalarını yorumladı. Ey zindan arkadaşlarım dedi. Biriniz çıkınca krala içki sunacak, diğeriniz asılacak. Kuşlar başından yiyecek. İşte sorduğunuz yorum budur. Hazreti Yusuf bu arada kralın şarapçısına, kralın yanında beni an diyerek durumunu krala anlatmasını söyledi. Fakat adam çıktıktan birkaç yıl geçmesine rağmen bunu krala söyleyemedi. Şeytan bunu ona unutturdu. Bir gün Mısır kralı bir rüya gördü. Rüyada yedi semiz inek, yedi zayıf ineği yiyor, aynı şekilde yedi yeşil başak, yedi kuru başak tarafından yeniliyordu. Kral bu rüyanın etkisinde kalmış ve danışmanlarından bunu yorumlamalarını istemişti. Ancak danışmanlar bunu yorumlayamadıkları gibi kimi getirdikleri rüya yorumcularından da bir netice alamadılar. O esnada şarapçı hemen Hazreti Yusuf'u hatırladı ve krala bunun yorumunu yapabilecek birini tanıdığını söyleyip Hazreti Yusuf'a görmek için kendisine izin vermesini istedi. İzin aldıktan sonra Hazreti Yusuf'a gidip durumu anlattı. Hazreti Yusuf Mısır'da yedi sene bolluk ve sonrasında yedi sene kıtlık olacağını söyledi ve buna yönelik yapmaları gereken çözüm önerilerini belirtti.
Art arda yedi yıl ekip biçtiğiniz ekinin yediğinizden arta kalanını başağında bırakın. Sonra ardından yedi kurak yıl gelecek. Tohumlar için sakladığınız az miktarda hariç önceden biriktirdiğinizi bu yıllar yiyip bitirecek. Sonra bu yılların ardından bir yıl gelecek. İnsanlar onda sıkıntıdan kurtulup bereket görecek. Meyvelerini sıkıp faydalanacaklar. Şarapçı bu yorumu krala bildirince kral bu yorumu çok beğendi. Onu bana getirin dedi. Fakat Hazreti Yusuf gelen elçiye hemen zindandan çıkmak istemediğini, suçsuzluğunun ispat edildikten sonra haklı bir şekilde çıkmak istediğini söyledi. Krala dön dedi elçiye. Kadınlar niçin ellerini kesmişlerdi? Bir sorsun. Aradan yıllar geçse de kral o kadınları topladı ve durumun ne olduğunu sordu. Kadınlar Hazreti Yusuf'un hiçbir kötülüğünü görmediklerini söyledi. Böylece gerçekler ortaya çıkınca vezirin hanımı da yaptıklarını itiraf edip onun suçsuz olduğunu, kendisinin ona musallat olduğunu söyledi. Bunun üzerine kral Hazreti Yusuf'un yıllarca suçsuz bir şekilde zindanda kaldığını anladı. Onun zindandan çıkarılmasını ve yanına getirilmesini istedi. Hazreti Yusuf getirilince onu yanına aldı. Hazreti Yusuf krala gördüğü rüyayı ve gelecek olan kıtlık yıllarını hatırlatıp "Beni hazine bakanı yap" dedi. Çünkü ben korumasını ve yönetmesini iyi bilirim dedi. Kral onu kendine vezir yaptı. Böylece Hazreti Yusuf doğruluğun ve iffetin mükafatını aldı. Allah ona lütfetti. Artık yönetim onun elindeydi. Yedi yıl boyunca Mısır'da bolluk oldu. Hazreti Yusuf dediği gibi buğday depoladı ve sakladı. Daha sonra yedi kurak yıl başladı. Öyle ki Mısır'ın dışındaki ülkelerden de kervanlar Mısır'a buğday almak için geliyorlardı. Hazreti Yakup yaşadığı Kenan bölgesindeki kuraklıktan dolayı oğullarını buğday almak için Mısır'a yolladı. Mısır'a varıp Hazreti Yusuf'un huzuruna girdiklerinde Hazreti Yusuf onları tanıdı. Fakat onlar Hazreti Yusuf'u tanımadılar. Konuşmaları esnasında on iki kardeş olduklarını, birinin kaybolduğunu, birinin de babalarının yanında kaldığını söylediler.
Hazreti Yusuf bir daha geldiklerinde yanlarında baba bir, aynı anneden olan kardeşi Bünyamin'i kastederek kardeşlerini de getirmelerini istedi. Şayet getirirlerse bolca ve bir deve yükü fazla vereceğini söyledi. Yoksa bir şey alamayacaklarını belirtti. Böylece kardeşi Bünyamin'e kavuşacak ve onu yanına alacaktı. Kardeşleri memleketlerine geri dönüp durumu Hazreti Yakup'a anlattıklarında Hazreti Yakup Bünyamin için endişelendi. Daha önce Hazreti Yusuf hakkında da kendilerine güvendiğini ancak Hazreti Yusuf'u geri getirmediklerini belirterek Bünyamin hakkındaki taleplerini reddetti. Hazreti Yakup'un oğulları Mısır'dan getirdikleri yükleri açınca bedel olarak götürdükleri kıymetli malların yanlarına iade edildiğini gördüler. Bunun üzerine istekleri arttı ve babalarına Bünyamin'i yanlarına götürmelerine izin vermesini ısrarla talep ettiler. Bu ısrarlar karşısında Hazreti Yakup onlara izin verdi ve "Oğullarım, tek bir kapıdan değil, ayrı ayrı kapılardan Mısır'a girin" dedi ve tedbirli olmalarını nasihat etti. Hazreti Yusuf'un kardeşleri Bünyamin'i de yanlarına alarak Mısır'a gittiler. Tekrar Hazreti Yusuf'un karşısına çıktıklarında Hazreti Yusuf kardeşi Bünyamin'i tanıdı. Ona gizli bir şekilde kardeşi olduğunu söyledi. Yüklerini yükletip yola çıktıkları esnada Bünyamin'i yanında tutmak için bir plan hazırladı. Bünyamin'in yüküne kendi su kabını koydurdu. Kervan tam ayrılırken şehir çıkışında görevlilerce yükleri arandı. Hazreti Yusuf onların uygulamalarını bildiği için hırsızın sizdeki cezası nedir diye sordu. Onlar da kimin yükünde bulunursa ona el konulur dediler. Neticede su kabı Bünyamin'in yükünde bulundu. Bunun üzerine Hazreti Yusuf Bünyamin'i yanına aldı. Diğerlerinin gidebileceğini söyledi. Bir kenara çekilip aralarında konuşan kardeşlerin büyükleri babalarına Bünyamin'i koruyacaklarına dair söz verdikleri için dönmeyip burada bekleyeceğini söyledi. Durumu olduğu gibi babalarına anlatmalarını istedi. Dokuz kardeş Kenan'a doğru yola çıktılar. Durumu babalarına olduğu gibi anlattılar. Hazreti Yakup hırsızlık olayını ve Bünyamin'in alıkonulduğunu duyunca çok üzüldü.
Artık bana güzel bir sabır gerekiyor dedi. Belki Allah hepsini birden bana getirecektir. Hazreti Yakup ümidini kesmemişti. Ancak üzüntüden gözlerine ak düştü. Bu durumu gören oğulları, Allah'a yemin ederiz ki sürekli Yusuf'u anıp durman seni bitkin düşürecek, öleceksin dediler. Hazreti Yakup, benim üzüntüm, tasam yalnız Allah'adır. Ey oğullarım, gidin Yusuf'u ve kardeşini arayın. Allah'ın yardımından ümidinizi kesmeyin dedi. Bunun üzerine oğulları üçüncü defa Mısır'a Hazreti Yusuf'un huzuruna vardılar. Ey vezir dediler, biz ve çoluk çocuğumuz kıtlığa uğradık. Vermek için değersiz mallar getirdik. Bize buğday ver ve bağışta bulun. Hazreti Yusuf aleyhisselam bu sefer onlara durumu anlattı ve kendisini tanıttı. Artık kardeşleri de onu tanımış oldular. Hazreti Yusuf'un kendilerini cezalandıracağını düşündüler. Ancak Hazreti Yusuf onları cezalandırmayacağını söyledi. Bunun üzerine kardeşleri babalarının durumunu anlatıp gözlerinin görmez olduğunu ve çok üzüldüğünü söylediler. Hazreti Yusuf onlara gömleğini verip, bu gömleğimi götürün, onun yüzüne sürün dedi. Gözleri görmeye başlayacaktır. Ayrıca tüm çoluk çocuğunuzla beraber buraya gelin. Aldıkları gömlekle dönen kardeşler gömleği Hazreti Yakup'un gözlerine sürdüler. Hazreti Yakup'un gözleri açıldı ve eski sağlığına kavuştu. Hemen Mısır'a gitme hazırlığına giriştiler. Kalabalık bir kervan olarak Hazreti Yusuf'un huzuruna vardılar. Hazreti Yusuf ana babasını tahtının üzerine oturttu. O anda kardeşleriyle beraber hepsi Hazreti Yusuf'un önünde saygıyla eğildiler. Hazreti Yusuf, babacığım dedi, işte bu tablo bir zamanlar gördüğüm rüyanın gerçekleşmesidir. Böylece İsrailoğulları Hazreti Musa zamanına kadar Mısır'da yaşadılar. Hazreti Yakup aleyhisselam tarihçilerin bildirdiğine göre Mısır'da on yedi yıl yaşadıktan sonra yüz kırk yedi yaşında vefat etti. Babası olan Hazreti İshak'ın yanına defnedilmesini vasiyet etti. Hazreti Yusuf aleyhisselam da yine tarihçilerin belirttiğine göre babasından yirmi üç yıl sonra yüz yirmi yaşında vefat etti. Nil Nehri'nin kenarına defnedildi.